Baba bak, diğer hastalar beş dakika yürüyor, odalarına dönmek için can atıyorlar. Biz on beş dakikadır kat in kat çık yaptık. Yorulacaksın.
Evladım, yat yat nereye kadar kuluçkada tavuk gibi ha? Yumurtlayacağım sonunda. Yüz dokuz. Ha tamam. Tamam, sen artık buradan dönebilirsin.
Nereye dön ya, sen ne yapacaksın?
Kızım işim var. Dön diyorsam dön.
O kadını mı göreceksin? Baba, bak karışmayayım diyorum, hasta hasta üstüne gelmeyeyim diyorum ama kalktın şehirler arası kadar yol geldin.
Evladım.
Kim bu kadın?
Evladım bak, sorgulayacağım. Ben polisim. İşim bu. Anladın mı? Hadi.
Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Müsait misin?
Sonra.
Bize biraz müsaade eder misin kızım?
Tabii.
Sağ ol.
Siz de bir bardak su ister misiniz?
Hayır. Teşekkür ederim, sağ ol.
Bakma bana öyle Yüksel. Benim sana bakacak gözüm yok.
Kızının o şerefsizin elinde olduğunu niye bana söylemedin?
Korktum. Çok korktum. Yavruma bir şey yapacak diye korktum.
Yavrunu gider oradan ellerimle alırdım biliyorsun.
Söylesene içinden geçenleri. Söyle. Kızına kıyamadın, bana kıydın de.
Bana deseydin ki, Yüksel, kızım o kansızın elinde. Buraya gel, senin kafana bir silah dayanacak deseydin, gözüme bile Bilseydin, canımın canının canımdan da kıymetli olduğunu bilirdin. Dur yavaş.
Baba artık yeter. Bak sen ölüyordun diye benim yüreğim yerinden çıktı. Sen vuruldun o kadın yüzünden. Şimdi de garip garip şeyler duyuyorum.
Geç bile duyuyorsun.
Kim o kadın? Anlatacaksın artık bana her şeyi.
Ne duydun sen?
İşte o son dediğini duydum sadece. Canımın canı bir şeyler.
Tamam işte kızım. Hala neyi anlamıyorsun? Hı? Kulağının duyduğunu aklın almıyor mu senin?
Baba sen ölüyordun o kadın yüzünden. Hem pavyonda çalışan bir kadın senin için.
Oh. Terbiyesizlik etme. Eğer canı canımdan kıymetli dediysen benim lafımın üstüne laf etme.
Anneciğim sen iyi misin? Ya lütfen söyle artık. Beni başka hastanelere götür diye yalvardın görmemek için. Şimdi adam geldi, yüzünün haline bak. Kim o adam anne?
Bu hayatta aşık olduğum tek adam.
Alabilir miyim?
Banu Hanım'a bakmıştım ama uyuyor mu?
Ha, Banu Hanım başka bir yere nakledildi.
Nasıl yani?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.